Evet sevgili seyirciler, biraz önce dedim ya, yükselen bu konut fiyatlarıyla ev almak artık hayal mi oldu diye. Aslında bunun için böyle bir başlık yerine, böyle bir anons yerine bunu şöylece de özetleyebiliriz. Ortalama bir maaş ve gelir ile ev satın almanın imkansız olması durumunu yaşıyoruz. Mesela şöyle anlatalım. Artık tabii ki hayal demeyelim. Tabii ki herkesin bütçesine göre alınabilecek konut var. Tabii bu sizin beklentinizin ve bütçenizin ne olduğuyla alakalı. Ama şöyle aldığım notlarla anlatayım size. Mesela düşünün, aylık 17 bin ila 35 bin TL civarı maaş alan bir kamu veya özel sektör çalışanlarının kredi çekerek ev satın almaları evet artık bir hayalden ibaret olması durumu var. Neden? Çünkü bankaların şu anda, buradan oran vermeyeceğim, çok da doğru olmaz. Çünkü burada söylediğim her şey bir yatırım tavsiyesi değil. Kesinlikle benim mesleki kendi öngörüm ve piyasanın içinde yaşadıklarımız. Şimdi bankaların faiz oranları değişkenlik göstermekte ama ortalama olarak şöyle anlatabilirim. 10 yıl vade ile hiç, hatta hiç de lüks olmayan ortalama 3-4 milyon civarında bir evi almak için bir bankaya müracaat ettiğinizde, yani şu anki kurlar üzerinden hesaplayarak ben sizinle konuşuyorum, 2 milyon konut kredisi çekeceğini düşünelim. Bu 2 milyonluk konut kredisini ne olarak geri ödüyoruz biliyor musunuz? Yine şu anki kurlar ve oranlar üzerinden 7 milyon ila 8 milyon arası 10 yıl vade ile geri ödeme çıkıyor önümüzde. Bunun bir de bu orana aylık 60 bin ile 70 bin arası bir aylık kredi ödemesi çıktığımızda önümüzde, onun için cümlemiz ne oluyor? Ev almak artık bir hayalden ibaret diyoruz. Ha, gönlümüz ister ki herkes istediği evi alabilsin, istediği evde yaşayabilsin. Ama maalesef ki önümüzdeki günlerde görülüyor ki kredi faiz oranlarında düşüş olmadığı sürece satışlarımız da hızlı olmayacak. Bir hafta sonra yine aynı saatte bir cumartesi sabahında sizlerle buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, iyi insanlara denk gelin.